Selamlar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Geçenlerde patronlarla vol atmıştık. Bu da ikinci partı. Videoyu beğenirseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz çok sevinirim. İyi seyirler.
Oğlum V Z almasaydın o zaman.
Eğlenelim dedim abi ya. Yeter artık, sıktı.
Kardeş ben eğlenmek istemiyorum.
Bin maç jettim vardır.
Ben kazanmak istiyorum bu sefer. Bak, ben Fenerbahçeliyim.
Tamam abi.
Kazanamıyorum bir şey ya. Kazanamıyorum bir şey amına koyayım.
Oo, Kronomi bıçak varmış lan mağazada.
Ya burası Gaia Gaia. Kronomi çöp.
Ben de Gaia taktım. Çünkü neden Lotus gelecek hissederim. Bak Lotus geleceği zaman hissedip Gaia takıyorum.
Doğru dedin. Onu iyi dedin.
Takipçi hedefi altmış oldu. Melih adamı takip et lan kickten.
İlk an itibariyle yüz on yedi takipçiye ulaştık. Eğer siz de bu tarz videoları canlı izlemek isterseniz yayınlara gelmeyi unutmayın. Neredeyse her gün günde üç dört saat yayındayım. Kick adresi açıklamada mevcut. Hepinizi beklerim. Biliyorum arkadaşlar.
Çünkü neden Lotus gelecek hissederim. Bak Lotus geleceği zaman hissedip Gaia takıyorum.
Lotus hissediliyor ya. Belli yani.
Adam abi adam her şeyi biliyor ya, her şeyi.
<laughs> Geleceği belli yani. <laughs>
<laughs> Çok belli geleceği. Hani Lotus geleceğim ben.
Ne alayım abi?
Ne istiyorsun al o zaman?
Sen al ya.
Hadi beni istiyorsunuz abi, beni aldırayım.
Jet şekli.
Sen Ghost'u değiştirdin mi?
Ay a** koyayım. Şimdi mi söylüyorum? Bari söyleme, hatırlamayayım ya. Ghost'u değiştirmeyi unutuyorum sürekli ya. Allah kahretsin beni. Hatırlatsanıza bir sonraki. Ghost oynamayacaktım zaten. Hatırlattı bir de. Ya bu Zeyfe gene satışta. Ben şunu reportlayayım ya.
Vuramadım.
Ne oluyor lan?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Спайк на А.
Yemek yiyorum abi.
İbo benim yarra.
Eyvallah.
İzleyeceğim killeri izleyemedim.
Тут пушка.
Yayından izle abi, geriden geliyor. Bak geliyor geliyor.
Это делается?
Gel. Gitti.
Tak. Efe gelse tam olacak. Ki çıkamıyoruz oraya. Şu lazım.
Один враг.
Yusuf çok iyi sen zannettim lan.
Elhamdülillah. Allah'tan olmayanlar da var ya Rabbim.
Kim var?
Drop çıkar benden abi iste.
Salın Eko'yuz.
Aynen aynen.
Ben iki vandal çıkartabiliyorum abi. Ben iki vandal çıkartabiliyorum.
Okey ya.
At o zaman, at o zaman.
Oh, bankacılık. Abi faiziyle alırım.
Sen, sen ne ara bu kadar para biriktirdin lan köfte?
Hızlı banyo.
Ananı satayım, beş kişi çıktım. Hepsi orada abi.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Aman abi.
Hayır. Adıma sıçtım.
Helal olsun.
A var. Ah be.
Canım ben önden dolaşıyorum.
Kapattı mı? Tekli burayı.
Sinsi atak.
Ananın. Ya s*** koyayım ya. Bir mermi atıyorsun bir de.
Site'da site'da site'da. Duymuş olabilir.
İlki fake abi, ilki fake. <laughs> Eli abinin beşinci clutch'ı olacak. Çözüyor bu arada ya. <laughs> Vallahi abi beşinci clutch.
Helal.
Ne diyorsun ya?
Oo. <laughs> Clutch, clutch'lar bir de o kadar garip geliyor ki izlerken ben geriliyorum amına.
S- Bir de sadece pistol clutch.
Öyle oynamak lazım demek ki.
Evet, pistol clutch sadece.
Son clash.
Burada.
Ya
Sala.
bir daha var.
De.
Bir can bir can şunu tara. Şunu tara şurada. Şu duvarı tara. Öldü. Site var hala. Biri site'da.
B'den giremiyor mu?
Öldü. Gel buraya Deadlock. Clove gel. Ben pikliyordum. Çocuğu niye piklemedim bu el?
Açtı.
Bak bakayım ping giriyor. At bir daha kol.
Ne vurursun?
Salak çocuğu ya.
İkisi de orada, ikisi de orada. Amına koyayım.
Helal la.
Установлен.
Helal lan.
Что бы вы без меня делали?
Helal Let's go.
Hiçbir şey yok abi.
Neyse atma atma bir şey atma.
Fake sana.
Smoke daha atma ya. Clove pikliyor. Ananı sikeyim havada vurdum.
Ya.
Neredeyim amına koyayım?
Ah lan. Uy. Uy.
B'de B'de kur. B'de adam B'de kur.
<laughs> En kötüleri kola geldi yine.
Hepsini
Dur bakayım, Sage Wall atmayabilir, parası yok. A üç A üç rush ver.
Yakında lan şurada.
Mid'de de
Oraya sarsın.
Bravo bravo.
Ayağının.
Моя территория, мои правила.
Şurada olabilir ya. Onların
Flash bekler ha ona göre.
Ee,
Meli abi.
C oynuyorlar ya.
Meli abi sen şuraya bir one way atsana bana.
Ben one way, man way bilmem.
Abi bak şu şu kutunun üzerine atacaksın aynen.
Ben sarsılsaydım fena söverdim.
Olmadı smoke.
Var var dikkat et.
Olmadı iyice.
A'da değil büyük ihtimalle ya.
Враг убит.
İki mi galiba?
Koyayım. Bir ağaçta.
Flash yok. Silah attı sana.
Остался один враг. Это пустяки.
Dartını daha yeni kullanıyor. Aptal çocuğu ya. Elinize sağlık abi.
Aa,
Ya full kör vurdu o çocuğu ya.
enti. Ulan on iki on iki olmasaydı bari koyayım.
Efe'yi gördük.
Ya biz vuramadık abi.
Bursa'dan gol haberi var.
Bu arada Bursa'dan gol haberi mi var?
Bizim vurmadığımız elleri de otomatikman.
Ama onu enter almış.
Niye taşımıyorsun lan bizi?
Bakıyorum abi.
Kaybediyoruz oğlum.
<laughs> Yapacak bir şey yok abi, bu kadar yani.
Nasıl bu kadar oğlum? Kaç vurdun
Neyi başaramadın amına koyayım?